Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Şimdi nereye gidiyoruz diye soracak olursanız Tofaş'ımıza marşpiyerler aldım. Evet, panjurdan rahatsızdınız, yeni bir panjur aldım. Bunların boyanması gerekiyor. Bunları boyatmak için Ukolet garaja götüreceğiz. Ondan sonra tabii ki de A P P plakalarımızı sipariş ettik. A P P plakalarımız geldi. Bunları da aracın üzerine takılacağız ve en son boyalı body kit'i de arabanın üzerine oturtacağız. Yani bugün Tofaş'ın kaderini değiştirmeye devam ediyoruz. Ben normalde bir Ankara panjur yapmak istemiştim. Ona direkt A C Switcher logolu. Maalesef onu bulamadık. Normal orijinal T logolu panjurunu aldım ve logoyu da ayrıyeten sipariş ettim. Yani deneyeceğiz. Tofaş işi birazcık proje işi, birazcık yaratıcılık işi. Bunu yapacağız inşallah. Bakalım. Umarım istediğim gibi olur. Geçtiğimiz videoda farlarını değiştirdik ve farlar gerçekten güzel duruyor. Ama panjur gerçekten farları yakalayamadı. Ben de dedim ki hepsini emektar kedimin içine atayım. Şu arka tarafta gördüğünüz gibi marşpiyeller, panjurumuz, hepsini koydum. Boyanacak. Arabamızın yan bakalitleri, yani şu çıtaları yoktu. Onları da aldım. Onları da takacağım yine bu videonun içinde. Yapmaya, yakıştırmaya devam ediyoruz. Yakın zamanda dediğim gibi eğirini de yaptıracağım. Ve araba gerçekten kendinden söz ettirecek bir araba olacak. Şimdi biz Ukolet garaja doğru yolumuza devam edelim ve parçaları boyamaya bırakalım. Malzemeleri yavaş yavaş indireyim. Burada bir tane Tofaş'ımızın panjuru var. Şöyle göstereyim. İki taraflı bu. Logosu mogosu her şey içinde. Bunlar marşpiyerlerimiz. Ya piyano black yapmak istiyoruz marşpiyerleri ya da yine kaporta rengine boyatırız. Bilmiyorum yani, artık bakacağız. Yaklaşık iki yüz lira emine çıkıyor boyasız hali. Yak boya da bir o kadar tutar. Ama arabanın gerçekten kaderini değiştiriyorlar. Reji, sana zahmet kedinin kapısını kapatır mısın? Emirhan'ın yokluğunda reji her işimize destek veriyor. Emirhan'ın da az günü kaldı arkadaşlar. Şu an bu videoyu çektiğimiz tarihten on gün sonra gelmesi lazım. Artık ne zaman yayınlarız onu bilmiyorum ama. Kapalı alanda gözlük taktım ama burada açmayan güneş utansın. Burada zaten kaportacıların şahı, kaportaya fısıldayan adam, boyayı tinerle buluşturan, daha da bir şey söyleyemedim. Cavit Usta malzemeleri getirdim. Ne zaman çıkartırsın?
Abi dört beş hafta beklersen çok iyi olur.
dört beş hafta bekleyemem büyük ihtimalle de. Bir de panjurum var. Bunlar piyano black olsun.
Hacı bu astar istiyorum, tırtıklı bunu.
E tamam, astar ister zaten. Cavit Usta astar istemez demedim. Bunlar bizim Tofaş'ın renk, kaporta renginde bu. Tamam mı? Bunlar da piyano black. Ne zaman alayım?
Hem de iki renk istiyorsun maşallah.
Tamam, ikisi de kaporta rengi olsun. Vallahi olur.
Siyah daha güzel olur.
Hem daha güzel olur diyorsun hem benimle pazarlık yapıyorsun. Ne zaman biter? Şimdi seninle zaman pazarlığı yapalım. Yarından sonraki gün.
Hiçbir şey yapamam.
Tamam, yarından sonraki gün.
Tahminen çarşamba ya perşembe günü abi.
Çarşamba, perşembe. Tamam, çarşamba günü alırım abi. Ben fırlattım sana. Hadi görüşürüz. Gidiyorum ben. Var mı başka bir şey? Çizilirse çizilsin, zaten üzerine astar atacaksın. Her yerini çizmeyecek misin?
Yok öyle çizik değil. Ben sadece onu keçe geçeceğim.
He.
Astarı çakacağım hacı abi.
Değil mi?
Fuck. Ben senin için o çizme işini hallettim. Evet, parçalarımızı buraya kaldırıyoruz. Bakın sonra video neden geç geliyor diyorsunuz. Tamamıyla bunun suçlusu. Bakın şurada gördüğünüz Cavit Usta'dır. Bana ta çarşambaya randevu verdi. Yani alt tarafı iki tane parça ama ta çarşamba. Bu videoyu yüz binlerce kişi izliyor. Onlara bir demek istediğim bir şey var mı video neden geç geliyor diye?
Boyarım çarşamba günü sende.
Tamam, çarşamba günü bendeymiş. E artık arabamızı atlayıp gideceğiz. Yapacak bir şey kalmadı. Yani biz video çekmeyi çok istiyoruz ama yaptığımız her işlem gerçekten uzun vakit alıyor. Yani Eğirciyle de konuştum bugün. O da en az iki gün bende kalacak dedi. Arabanın parçalarını sağa sola dağıtıyorum ama ne zaman alacağımı bilmiyorum. İnşallah videonun sonunda arabayı şöyle toplamış şekilde göreceksiniz. Çarşamba günü görüşürüz. Yani sizler için sadece iki saniye sonra. İşte aracımıza söylediğimiz A P P plakalar nihayetinde geldi. Daha önce aracımızın plakası şu şekildeydi. Hem daha ince yazıları var, üzerinde vernik yok, biraz da plaka yamulmuş açıkçası sökerken. Bunlar da yeni A P P plakalarımız. Aradaki farkı şöyle göstereyim. Yazılar daha kalın, üzerinde çift kat vernik var ve bu da muayeneden geçiyor. İstanbul plaka diye geçiyor bunlar arkadaşlar. Muayene sıkıntısı olmayan bir plaka. Tabi bunları nereye takacağız? Plakalıklarımızın üzerine takacağız. Şöyle bir küçük burjuvazi plakalıkları yaptırdım araç için. Şimdi bunları aracın üzerine takacağım. Harika bir tornavidam var arkadaşlar. Gerçekten patentinin verilmesi lazım. Üst kısmı düz tornavida. Şöyle arka kısmının kapağını açtığınızda da yıldız tornavida. Bayağı iş yapan bir malzeme. Şimdi bunu zaten var olan deliklerimize takacağız. Daha önce pek çok plaka takma denemesinden geçtiği için her yeri delik deşik arabanın, istediği yerine takarız. Tabi otuz üç yaşında bir arabadan bahsediyoruz. Ben bile henüz yirmi dörtlük bir çıtırım yani. Arabanın halini siz düşünün. Hayatımda gördüğüm en sert plaka olmuş. Reji biraz destek. Harun koçum. Tut. Plakalı yapıştır. Yani size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir plaka, bir plakalık bile arabayı gerçekten değiştirebiliyor. Bu haliyle daha güzel oldu. Marşpiyerlerimiz hala boyada. Büyük ihtimalle yarın ya da sonraki gün çıkacak. Marşpiyerler çıktığınızda yeniden karşınızda olacak. Şimdi araç için daha önceden aldığım iki tane bakalit vardı. Bunlar bu şekilde kapı çıtalarına takılıyor. Bizim arabamızda yok. Şöyle göstereyim. Bütün kaporta ortada, arabanın kabloları ortaya çıkıyor. Biz de bu görüntüyü sevmediğimiz için bunları arabanın üzerine takacağız. Şimdi her erkekte olması gereken bir vida çantamı yanıma aldım. Elime de vidalarımı aldım. Montaja başlayacağım. Önce şu kabloyu yerine oturtayım. Bakalitimizi oturtalım. Delikleri var zaten şurada. Normalde bunu şarjıyla basmak lazım da bizim şarjı makinenin şarjını bitirmişler. O yüzden böyle bayağı bir uğraşacağız. Şu tarafı taktık zaten gördüğünüz gibi. Bu da bitince onun gibi duracak. Yani bu hem temizlik veriyor, hem kaportanın boyasını görmüyorsunuz, hem de koruma. İçerideki buradan bir kablo geçiyor. Onun koruması. Ah, şarjım olaydı. Bir saniyelik iş. Ve teknoloji ne kadar önemli. Arabayı aldığımızdan beri ilk defa yıkıyorum bu arada. Daha bir su sabun değmedi. Şöyle güzelce arabamızı yıkayalım.
Şöyle güzel bir süngerle yıkayacağız. Sonra da Osman'la beraber kurulayacağız bunu. Siz de Bella Car Care'e gelip arabanızı iç dış yıkatabilirsiniz. Çoğu kişi bizim yıkama ücretlerimizin çok yüksek olduğunu düşünüyor. Gözleri korkuyor. Bizim yıkamamızda iç dış yıkama ücreti binek arabalar için sadece elli lira. Arabaya yakında detaylı temizlik ve pastacılığa da yapacağız. Ama arabanın da modifiye parçaları takılacak, eğire gidecek falan. Hani arabanın içi batmasın diye bunların hepsi bittikten sonra içine de dışına da çok güzel bir kuaför yapacağız. Eğer siz de arabanıza kuaför yaptırmak istiyorsanız şu an harika bir kampanyadayız arkadaşlar. İletişim için şuradaki numaradan satış danışmanımız Osman Gök'ü arayabilirsiniz. Ve randevunuzu alıp Bella Car Care'in farkını yaşayın derim ben. Çalmıyoruz, çırpmıyoruz. Yediysek ömrümüzden, harcadıysak cebimizden. Ama bu da bir sevda. Yapıyoruz işte. Arabanın parçalarını boyaya vermemizin üzerinden yaklaşık bir beş gün geçti. Biz panjuru kaporta rengi yaptırdık. Yandaki marşpiyerleri falan da piyano black şekilde yaptırdık. Şimdi arabayı takması için arabayı komple Cavit Usta'nın yanına götürüyoruz. Bir saniyede beş tane vites attım. Allah kahretmesin. Manuel arabada var ya. Şimdi Ukolet Garajı aracımızı getirdik arkadaşlar. Parçalarını da Cavit Ustamız ayarladı. Dediğim gibi marşpiyerleri piyano black'e boyattım. Bence daha güzel olur. Siz de yorumlarda piyano black istemişsiniz. Panjuru tabii ki de kaporta rengine boyadık arkadaşlar. Kaporta rengi bence daha hoş olur dedim. Burada T logosu falan da yapacağız. Marşpiyerleri takmak için ufak bir krikoya vurmamız lazım. Ya bu krikolar çok iyi Cavit Usta ya. Biz de direkt lift alacağız. Aynen. Lift daha iyi değil mi? Lift'i de geçen sekiz bin beş yüz liraya alacaktım. Bugün gittim on dört bin beş yüz lira dediler. Kaç aldınız? üç buçuk bin liraya. Allah Allah. Aldığımız marşpiyer bizim arabaya uymadı ama Cavit Usta sağ olsun yetenekli elleriyle yeniden bize bir kalıp yaptı. Şu an kalıbı oturttuk. Şimdi vidalayacağız.
Big way when I'm walking, pray when I'm talking this to you. Fight for my attention, for your ascension, you must prove.
Şimdi aracın üzerine yeni panjurumuzu oturttuk arkadaşlar. T logolu panjur istediniz. Ben de T logolu panjur taktım. Normalde buraya A C Switcher logosu söylemiştim ama o bir türlü gelmek bilmeyince ben de dedim ki bundan sonra Tofaş R-Line olsun. Zaten daha önceki videoda bunu S L X'e sonra bir altı i'ye enjeksiyonlu motora çevirdik. Dedim ki neden R-Line'a çevirmeyelim? R-Line Tofaş'ımız hayırlı olsun. Panjuru daha montajını yapmadım.
Şöyle panjurumuzun da montajı bitti arkadaşlar. Sonunda o panjurdan kurtulduk. Herkesin istediği oldu. Bence bu panjur arabaya çok daha fazla yakıştı. Ya buraya dediğim gibi bu logoyu değiştirebilirim. Şu an elimizde bu vardı, bunu taktık. Şöyle yanda marşpiyerlerimizi göstereyim. Marşpiyerler gerçekten bizi çok uğraştırdı. Normalde marşpiyerler buraya tam oturmadı arkadaşlar. Biz de buraları kesip buradan silikonlayıp daraltıp bir şeyler yaparak bir şekilde oturttuk arabanın üzerine. Yarın bantları çıkartacağım. Arabamızın dış olarak işlerini ufak ufak bitirmeye başladık. Artık bu araba gerçekten bir air istiyor. Harbiden arabayı leylek gibi sürüyoruz. Bundan sonraki videoda air takacağız arkadaşlar. Bundan sonraki videonun ne olacağını da şimdiden size müjdeleyeyim. Ama şu an arabanın genel kondisyonuna genişten baktığınız zaman gerçekten cayır cayır yanıyor yani. Buradan tekrar Ukolet Garaja teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu arabanın modifiye videolarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim.